Merhabalar, ben Ceyda. Yeni videoya ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir belgeselden bahsetmek istiyorum. İzlediğimde beni etkiledi ve tabii ki de etkilendiğim için filmlerini de izlemeye başladım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz ve sağlığınız yerindedir. The Sound of 007 demek isterdim ama The Sound of 007 <laughs> James Bond belgesel yorum videosuna hepiniz hoş geldiniz. James Bond'u bu kadar etkileyici olduğunu bilmiyordum. Yani James Bond'u James Bond yapan şeyin müziği olduğu hakkında bir fikrim yoktu açıkçası bu belgeseli izlemeden önce. Ve bu belgeseli izledikten sonra gerçek anlamda benim için aydınlanma oldu diyebilirim. Çünkü bir müziğin bir eseri ne kadar etkileyebileceğini, değiştirebileceğini ve etki sınırlarını arttırabileceğini görmüş oldum. O nedenle bunu fark etmek ve buna şahit olmak benim için çok güzeldi. Öncelikle belgesel çok uzun değil, 1,5 saat. O yüzden izlenmesi kolay. Eğer işte aksiyon filmlerine ya da James Bond'la alakalı herhangi bir şeye ilginiz varsa bence çok severek izleyeceksiniz. James Bond'un 60. yılına özel çekilmiş bir belgesel bu arada. İlk James Bond filmi 1962 yılında yayınlandı çünkü. Filmlerin geçiş sürecinden, işte yer alan sanatçıların röportajlarından, en son James Bond Daniel Craig'in de olduğu çok iyi bir müzik belgeseli bence. James Bond'u biraz sallayacağım bu videoda. O yüzden sallamadan önce birazcık bilgi sahibi olmam gerektiğini hissettim. İlk Daniel Craig'in bütün serisini bitirdim. Sonra ilk iki filme de gittim. 1962 ve 63 yılında yayınlanan iki filme. Benim için çizgi roman ya da işte ünlü bir seri olmadığı sürece, yani Star Wars ya da işte Marvel, DC dışında var olan bir film serisinin mirasının bu kadar iyi korunması ve sahip çıkılması fikrine ben bayılıyorum. Belgesel bunu çok iyi anlatmış bence. Film müziğiyle bağlantılı olarak bir şeyin ortaya çıkış hikayesi, yaratılış hikayesini izleme fikri benim çok hoşuma gidiyor. Her zaman çok hoşuma gitmiştir. Bu nedenle bu belgesel eğer böyle şeyleri izlemeyi seviyorsanız size çok hitap edecektir diye düşünüyorum. Bir kültürün 60 yıl boyunca belli özellikleri korunarak, hatta belli özellikleri kültleşerek 2022 yılına gelmiş olmamız çok iyi bir şey.
Yani ben bunu dediğim gibi James Bond filmlerini ve belgeselini izleyene kadar bilmiyordum. Yani bu kadar sahip çıkıldığını, korunduğunu ve bunun bir aslında kültürel bir miras olduğunu farkında değildim. Ama bu belgeseli izledikten sonra çok etkilendim. Özellikle James Bond'un bileşenlerinde, yani bir işte 3 dakikalık 4 dakikalık James Bond şarkısında işte şiddet, ölüm, cinsellik ve James Bond'u tamamlayan ne varsa onların hepsinin olması gerektiğini ve 60 yıl boyunca yapılan filmlerde her zaman buna göre seçim yapmaya çalıştıklarını dinlemek ve izlemek benim için çok etkileyiciydi. Dediğim James Bond filmlerinin çekildiği dönemde geçmesi ve aslında o 60 yıla tamamen hakim olmamız çok iyi bir şey bence. Popüler kültüre dair bilgiler içermesi ama belgeselle alakalı şöyle bir eleştirme olacak. Tabii ki de eleştiri olmadan hiçbir şey olmaz. Ben bunu sonradan fark ettim ama James Bond'un sadece uzun dönem, yani işte atıyorum 3-4 filmden fazla James Bond'luk yapmış kişilerin müzikleri ve filmleri dahil edilmiş. Çünkü ben şey de gördüm. İşte James Bond uzayda, James Bond şurada falan diye böyle tek filmlik serilerle gördüm. Onları birazcık dışlamışlar gibi geldi bana. James Bond'la alakalı genel düşüncem ise şöyle, sıkıntılı bir karakter olduğunu düşünüyorum. Çünkü en son seriyi izlediğimde karakterine dair hiçbir şey vermiyorlar. Zaten belgeselde şöyle bir cümle geçiyor. James Bond hissettikleriyle ya da geçmişiyle alakalı hiçbir şey söylemez. Biz onu müziklerle yaparız. Buradan yola çıkarak karakterin müzikle ifade edilme fikri bence çok çok daha önem kazanıyor. Özellikle James Bond'un 5-6 filmlik seri sonunda değişmesi, hem oyuncuların hem de o ekipte yer alan şarkıcıların aslında bir bayrak devir teslim yapması fikrini veriyor bize. Her işte müzik yazarının yazmasından sonra her gelen kişinin o müziği bozmayarak ama üstüne ufak bir şey ekleyerek kendi Bond şarkılarını oluşturması ve bulunduğu dönemdeki şarkıcıların karakterlerine bakarak da seçilmiş olmaları fikrine ben bayıldım şahsen. Ve o yüzden izlemenizi tavsiye ediyorum kesinlikle. James Bond karakterinde açıkçası Beni çok fazla rahatsız eden şey var. Çünkü aksiyon filmlerinde tabii ki de kadın figürünün her zaman cinsellikle ifade edilmesi ve işte yan karakter olmasına maalesef ki alıştık. Ama James Bond kadınları, James Bond filmlerinde yer alan kadın figürleri bana sorarsanız biraz daha problematik ve iki taraf için de bilmiyorum bazı noktalar saçma ilişkisi var. Hemen örnek verecek olursam Daniel Craig'in James Bond'unda, bu biraz spoiler'a giriyor. İlk filminde birkaç günlük bir birliktelik sonucunda James Bond'un meslekten ayrılıp aşık olduğu insanla beraber yaşamaya başlaması. Karakter derinliğini bilmiyoruz, geçmişini bilmiyoruz. 007 bir ünvan, rütbe gibi bir şey. Yani işte atıyorum İngiliz İstihbarat Teşkilatı'nda 007 olmak demek kazanılan bir şey aslında. O nedenle oradan önceki hayatını, yolunu bilmiyoruz, eğitimini bilmiyoruz. Ve karakteri sadece müzikle açıklamak ve sadece bizim gördüğümüz kız kadar kısmını açıklamak bana göre çok problematik. Çünkü ben kadınlarla kurduğu ilişkiyi de kadınların ona karşılık verme ilişkisini de anlayamadım. Ve benim için çok problematik. James Bond'un bulunduğu her kadınla her saniye sevişmesi, yani sevişmeden bir konuşma yapamamaları. Ama onun dışında filmlerde gerçekten de ilk filmden son filme kadar James Bond'un özelliklerini taşıyan ve onu ifade eden belli şeyler hala korunuyor. Bu fikir çok güzel. Ama sanırım yani ilk izlediğime de bakacak olursak kitaptan yola çıkıyorlar ve işte kişiler ya da kurumlar isimlerini nadiren değiştiriyor. Aslında buradaki temel amaç bana göre benim fikrim her dönemde bir James Bond olması fikri. Şu an 60 yıldır süregelen şeyde her dönemde bir James Bond çıkmış. Ve benzer kurumlarla dönemlere göre farklı savaşılan farklı olaylar. Ama isimler, yerler ve işte kurumlar benzer. Daniel Craig'in James Bond'u da, Sean Connery'nin James Bond'u da en az bir kere İstanbul'a gidiyorlar. <laughs> Diğerlerini nasıl bilmiyorum ama James Bond filmlerine sanırım bir kere Türkiye'ye gelmek var. 1962 yılında uğraşılan problemle mesela işte bir kişinin kanı yerde olduğunda sadece kan grubu tespiti yapabiliyorlar. Ama 2022 yılına geldiğimizde Nanoteknolojik bir işte zehirle sadece o insanın DNA'sını kodlayarak o insanı zehirleme. Yani gelinen nokta, yapılan şeyler, işte devrin temsil ettikleri sosyokültürel olan her şey temsiliyeti görüyoruz ve bunu bu şekilde görme fikri benim için 10-10'du. O yüzden James Bond'un bu belgeselini izledikten sonra eğer beğenirseniz James Bond filmlerine de göz atabilirsiniz. Ama benim için çok problematik. Karakterlerin derinliklerini anlayamadığım, neden yapıyorlar bunu diyemediğim ama işte sürekli işte James Bond sürekli ihanete uğrar ya da sevdikleri ölür ikileminden çıkamadığımız bir türlü ve o nedenle bir noktada adamın da kafayı kırmasını beklediğimiz garip bir ilişki yani ama izletiyor kendini kesinlikle. Ve belgeselde benim en çok hoşuma giden cümle ise her gelen James Bond'un kendini ilk filmde kanıtlaması ve izleyicilere kabul ettirmesi fikri. İşte Bond, James Bond repliğini mesela Daniel Craig'e filmin sonuna kadar vermiyorlar. Ve o ikonik tema şarkısını filmin sonuna kadar alamıyoruz biz. Ama kendini kanıtladıktan neden 007, neden James Bond, neden Daniel Craig <laughs> olduğunu kanıtladıktan sonra o gelen tema müziği ve Bond, James Bond repliği böyle cuk cuk cuk. O nedenle izleyicisini dinleyen, izleyicisinin ne istediğini bilen ve kültüre sahip çıkan, dönemsel olarak değişimlere ayak uyduran inanılmaz bir müziğin keşif hikayesini izliyoruz aslında. Eğer böyle bir şey izleme huyunuz varsa, yani seviyorsanız bence bakın. Tavsiye ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bence çok etkileyici. Bu arada benim için favori James Bond şarkılarım Skyfall kesinlikle, No Time to Die ve Goldfinger. Ya Goldfinger bilmiyorum, sanatçısı o kadar iyi ki. Çok harika bir şarkı. Ve Diamonds Are Forever. Gerçekten o sanatçısını çok beğendiğim için harika bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Görüşürüz.